Biletim yoktu. Arkadaşım biri bana hediye etti.
Niye öyle bir şey yaptın?
Çaresiz duruyordu.
Karşılığında
Oteli varmış da otelinde konaklatacakmış beni.
Senelerce birbirinden içli türküler dinlediğimiz sesten şöyle bir şey duyduk. Aa, ı, ı. Sevcan Orhan'a kocaman bir alkış. Çak şiiri, edebiyatla onu döv.
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. İstedim de vermedi otelcinin karısı.
Açıklama kel köfte or mu?
Ha evet, köfte or evet.
on sene sonra da keller her eller yazarsınız artık.